Ah, sağ ol. Hı. Ah, ah. Çok iyi geldi. Hı. Sevgilin nasıl?
Buradan gitti.
Gitti mi? Nereye gitti?
Tıp fakültesine, Kaliforniya'daki tıp fakültesine.
Sahi mi?
Evet.
Ne zaman gitti?
Bir hafta kadar oluyor.
Hı. Berbat bir şey bu. Peki şu iş görüşmeleri nasıl gidiyor?
21.'den sonra gitmekten vazgeçtim.
Niye teklif edilen şeyleri beğenmedin mi?
Evet, en az 50 yıl yanlış bir işte çalışmak istemiyorum ben.
<laughs> Ben bir bankaya bile razıyım.
Ya da kütüphaneye.
Bu işten daha iyidir. Buradan gitmelisin artık.
Ben buradan gitmek istemiyorum. Ömür boyu burada yaşamak istiyorum. Seninle komşu oluruz. Çocuklarımız birlikte oynayıp birlikte okula gider. Hafta sonları da beraber piknik yaparız.
Sen benim en iyi dostumsun. Yanlış anlamanı istemem ama burada kalırsan hiçbir şey değişmeyecek. Benim evime gelip maç seyredeceksin, inşaatlarda çalışacaksın. Bu da seni öldürecek. Bu gerçeği göremiyor musun? Kendini ölüme mahkum ediyorsun.
Ne? Sen neden söz ediyorsun?
Bak, sende kimsede olmayan bir şey var.
Yapma. Neden herkes bana ne yapmam gerektiğini söyleyip duruyor? Ben kimseden akıl istemiyorum, tamam mı?
Yo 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 yo. İstemiyorsun ama sen de bilmiyorsun. Bunu bana borçlusun. Bir gün uyandığımda kendimi 50 yaşımda bulacağım ve hala aynı işi yapıyor olacağım. Önemli değil, bence sakıncası yok. Ama sen buna mecbur değilsin. Senin yapabileceğin başka şeyler var. Ama sen değerlendirmiyorsun. Sende olana sahip olmak için neler vermezdim. Buradakilerin hepsi her şeyini verirdi. Ama sen burada kalmakta ısrar etmekle zamanını da zekanı da boşa harcıyorsun.
Bunu bilemezsin.
Biliyorum.
Hayır, bilmiyorsun tabii.
Bilmiyorum, öyle mi? Sana bir şey söyleyeceğim. Her gün seni almak için evine geliyorum. Yolda bir şeyler içiyoruz, şakalaşıyoruz ve gülüyoruz. Günümüzün en güzel bölümü hangisi dersin? Arabadan inip de kapının önüne gelinceye kadar geçen 10 saniye. Çünkü o arada kapını çaldığımda seni bulamayacağımı umuyorum ve şunu düşünüyorum, veda etmeden görüşürüz bile demeden, haber vermeden çekip gittiğini. Neden bilmiyorum ama en büyük isteğim bu.